Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş bulduk. Sağ olasın.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Ya köy yeri odunun boldur.
Aynen.
Bas yansın.
Bol bol odun yakarsın.
Evet.
Devamlı yanmaya da korkuluyum.
Yağsız.
Hı hı.
Bir kısmı da yağlı. Kendi kendini yakan ağaçlar var.
Allah saklamış beklemiş vallahi iyi ki.
Şükür ki sizlere bir şey olmadı.
Evet, sizlere bir şey olmadı.
Evet.
Doğru. Ben yapmayayım, gelen yapmayayım. Ben de onlardan bir yanmıştı değil mi? Hı hı. Neden çıkmıştı ya?
Kuru kalem.
Çantam yanımda olaydı. Çantan yanında mı ki?
Hala kitap gibi kalem var. Versene bana.
Aldın mı ki çantanı? Aa, ben arabada bıraktım.
Şu e, gördüğünüz yer e, kalorifer kazan dairesi. Oradan tutuştu bacadan. Şuradan hemen başladı. Çatı e, kapalı olduğu için söndüremedik. O da misafir odası gibi bir şey.
İyi gidelim. Aman.
Evimiz karşıdaydı, yandı. İtfaiye geldi, söndürdük. Ee, Erzincan valisi saat sekiz miydi, sekiz buçukta bizi aradı. Sağ olsun. Ee, Bize bir yer tayin etti. Erzincan'da Gönüllüler Derneği desteği, gençlerin desteği, Erzincan'ın desteği, Cimi'nin desteği ve köylümün desteği, arkadaşlarımın desteği komple yeniden bir yer yaptık. Şu anda da sıcak. Memnunuz yerinden. Herhangi bir sıkıntımız da yoktur yerden dolayı. Erzincan Valisi'nden yardımlar geldi. Sosyal yardımlaşmadan yardım geldi. Efendime söyleyeyim, çok değerli arkadaşlar bu evi sıfırdan düzdüler. Ben evdeydim, çay içiyordum hatta. Ve kalk, kalktım çat çut çat çut ama nasıl çatılıyor? Rahata kavuştuk. Hepsinden Allah bin kere razı olsun.
Erzincan Valinin himayesiyle Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nın da destekleriyle e, Değirmenli Köyü'ndeki bulunan e, İlhami amcanın evi şubat ayında yanmıştı. E, valilik olarak, vakıf olarak o dönemde hemen bir destek sağlanmıştı ama e, amcanın evi kül olduğu için, yandığı için biz de Gönüllü Gençler Derneği olarak sosyal medyada bir duyuru başlattık, bir kampanya başlattık. Şükürler olsun kampanyamıza Erzincan halkının, hayırseverlerin destekleriyle evimizi yaptık. Bugün evine ziyarete geldik. Yüzleri gülüyordu. O günden bugüne e, büyük yol kat edildi ve evin eşyasına kadar düzüldü. Destek verenlerden Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. E, ilimizde şu anda biz üç tane ev yaptık. E, bir engelli kardeşimizin, bir de görme engelli ablamızın Soğukoğlu köyünde ve Erzincan merkezinde toplam üç ev yapıldı. Şükürler olsun. Onların da yüzleri gülüyor. Destek verenlerden Allah razı olsun.